Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün e, Trabzonspor Alanyaspor maçının ardından birlikteyiz. E, yanımda Osman ve Alp var yine her zaman olduğu gibi. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
E, keyifler nasıl diye giremeyeceğim. Hepimizin keyifleri kötü, modu düşük. Bir birlik bir beraberlik. E, baştan sona farklı iki yarı e, ve Trabzonspor'un kaybettiği iki puan. E, aslında burada Trabzonspor'un kaybettiği iki puan mı demek lazım? Alanyaspor'un kaybettiği, pardon, Alanyaspor'un kaybettiği iki puan mı ya da Alanyaspor'un kazandığı bir puan mı demek lazım? Çok emin değilim. Çünkü rakibi
Trabzonspor'un kaybettiği iki puan demek lazım.
e,
Her her ne olursa olsun kendi sahasında çıkıp ve bir Anadolu kulübüyle oynayan takımın bu şekilde kötü, bu şekilde kaos içinde oynamaması lazım. Bunu bunu söyleyebilirim ancak ya.
aslında kötü.
İstediğin kadar istediği kadar istediği kadar eksiği olsun ama şu oyunun açıklaması olmaz ya.
Buyur lütfen söyle.
İkinci yarıdan itibaren oyunun üstünlüğünü Alanyaspor'a teslim etmiş bir Trabzonspor vardı.
Ya ben şeyden çok
Ve hani bedeline de katlandı.
ben şeyden artık çok sıkıldım ya. Gerçekten hocamız iyi. Evet, oyuncular oyuncu ekiplerimiz oyuncu ekibimiz iyi ama şu öndeki dörtlünün isimler değişse de şu öndeki dörtlünün hiçbir şekilde beraber bir oyun yapamaması, ne bileyim iki üç pas yapamaması. Ondan sonra ya orta bile çekemiyorlar abi. Bö bö böyle bir rezaletten artık ben çok sıkıldım. Bir bir aydır böyle ya bu durum. Gerçekten ya.
Bir ay değil, değil. Sezonun başından beri öyle ki.
Evet.
Ya sezon başında yine iyi yine bir sıfır bir sıfır aldığımız güzel iki üç pas yapıp attığımız goller var.
on ikinci haftada mı neyiz yani?
bir tane, iki tane genel olarak maçlarda ama ya artık ben çok sıkıldım bunlardan ya. Ya
Ya var da işte dördü birden o yaratıcılık yok.
Abi mesela iki tane merkez oynuyorsun. E, kanat oyuncuların ikisi ikisinden biri hiç mesela merkez top aldığı zaman merkez oyuncularından biri gidip ona yardım etmeye çalışmıyor. Ne bileyim veya alıp bireysel bir şeyler yapmaya çalışmıyorlar. Sürekli topa bas, sola çek, sağa çek. İşte ne bileyim boşluk a ol bulabilirsen bir tane orta çek, ona açıyor. O da b çoğu da yani o o çoğu da isabetsiz oluyor zaten.
Beklere bindirt.
Ya bö rezillik abi. Başka hiçbir şey söyleyemeyeceğim bu konuda ya.
Zubkov'la sol tarafta oynayan oyuncumuz işte bu değişiyor. Mustafa ile Pina'nın canını okuyor diyebiliriz aslında. Çok güzel bir yerden girdin videoya. Ee, belki de en çok vakit ayrılması gereken konu bu video içerisinde.
Trabzonspor'un ön alandaki üretken e, lig sıkıntısı diyebiliriz.
Abi mesela biz Onuachu'ya çok muhtaç kalıyoruz değil mi? Gelsin top alsın top çıkarsın diye. Niye abi? Bu adam böyle bir adam değil ki.
Evet. İşte niye? Ee, hani Fatih Hoca'nın belki ana planında öyle bir şey varmış gibi olabilir. Hani Fatih Hoca orada Onuachu'yu istasyon olarak kullanmak istiyormuş gibi olabilir ama Fatih Hoca'nın bunu e, kullanmasının görünmeyen nedeni Trabzonspor'un kanatlardaki verimsizliği de bence bir noktada. Bir de hani dört iki üç bir oynamıyorsun. dört dört ikiye yakın bir şey oynuyorsun. Augusto geçen maçta kötüydü. Bu maç da kötü. Erken çıkardı.
Evet, ben maç başında demiştim keşke kesse falan diye de yok demiştiniz siz.
Hani
Ben
ya ben teknik olarak Trabzonspor'un bu maçta dört dört iki oynaması gerektiğini düşünüyordum. Hala düşünüyorum ama hani işte Sikan'ı artık orada hani Augusto'yu kesip bir Sikan'a şans vermek belki olabilirdi yani benim nazarımda. Yoksa dört iki üç bire dönmesi gerektiğini düşünmüyordum ben Trabzonspor'un bu maç için. E, hücumdaki üretkenlik kısmına geri dönecek olursak e, Onuachu'nun orada istasyon gibi kullanılmasının sebebi aslında hani evet kanatlardaki verimsizlik. Ek olarak e, orta sahadaki o Folcarelli Olay oynatıyorsun ya mesela.
Hı hı.
Bu maçta da benim direkt maçı açar açmaz maçı beş on dakika izledikten sonra edindiğim ilk izlenim abi. Bu maçta bizim orta saha oyuncularımız plan üzerine muhtemelen stoperlere yakın oynamak zorunda kaldı. Hem hücum setlerinde hem şeylerde.
E çünkü
Çünkü stoperlerin ikisi de ay- ayağını kullanamayan oyuncular.
Çü-
Ne oldu bu sefer? Onları öyle kullanmak zorunda kaldı.
O Okay'ın da ayağını
Onuachu geriye geldi. Lafını kesiyorum, kusura bakma.
Önemli değil, ben de
Ee, Onuachu maç başına on on beş yirmi tane top kaybediyor. Bugün hani normalde on kaybediyorsa bugün on beş yirmi kaybetmiştir yani. Deyip topu sana atayım.
Bakalım. Bakalım abi. Açık şu an bende istatistikler.
Ona bir bakabilirsen. Top kaybını merak ettim mesela Onuachu.
Hmm. Topla buluşma yirmi yedi, top kaybı on üç. <chuckles>
Bak on üç işte. Yani istatistik yalan söylemez.
İsa- İsabetli pas, on iki pas denemesi yapmış, altı tanesi tutmuş sadece.
Bak bunun çözümü abi transfer yapmaksa transfer yapmak. Zubkov'u kesip işte atıyorum Cihan Çanak oynatmaksa Cihan Çanak oynatmak. Ama bunun çözümü bir şey. Şu anda hocanın elin ya işte değil.
Visca. Ben, ben, ben katılmıyorum sana burada.
Ben bu konuda seninle tamamen ayrı düşüyorum. Bir şey değil abi onun çözümü ama onun çözümü neyse de içerideyse içeride, dışarıdaysa devre arası dışarıda. Bunun çözümünü bulun abi. Ya bu Zubkov, ya Olaigbe'yi sağa atmaksa da Olaigbe'yi sağa atmak mesela. Sallıyorum.
Zubkov mesela senenin başından beri yok. Bir gol sıfır asist ne öyle yok, asisti var da bir golü var yani.
Abi ben Zubkov'un kesilip Zubkov'un kesilip bir iki maç Visca'yla başlamamız gerektiğini çok kötü bir tercih yapılacak olduğunu düşünmüyorum ya. Niye o Zubkov'dan
Bir şey diyeceğim. Visca sana oynayacak kırk beş dakika. Yine Zubkov'a atacaksın ki oyunu.
Tamam olabilir abi. Sonuç olarak Zubkov'la başlamazsın ya. Ya bir görürsün abi biz Zubkov'a mu muhtaçmışız gibi şu an ki yani kağıt üstünde öyle ama hiç performans olarak öyle bir durum yok. Ya
Sanki onun bir rahatlığına ulaşmış gibi biraz.
Tabii, tabii ya. Geçen basın toplantısında da o şekilde takılıyordu anasını satayım. Bu bu mahalle bu mahallenin Allah'ı benim tarzında ya.
O rahatlığa evet bir şeyler demiş. Ben robot değilim falan mı demiş. E,
He.
biz de insanız yani. Biz de bunu görmek istemiyoruz baktığın zaman. E, o rahatlığa ulaşanlardan bir tanesi de Onuachu. E, bu çok dillendirilmiyor ama ben iki maçtır. Geçen maç zaten e, kendisinden rahatsızdım. Bu maç apayrı rahatsızım. O golü yediğimiz pozisyonda heh,
Ya çek çekiyor mekiyor. D ne yapıyorsun abi ya? Yani sen iki metre bir santim santraforsun anasını satayım. bir yetmiş beş bir santrafor değilsin ki sen topun, işte, ne bileyim, rakip oyuncuya vücut çalımı atayım, topu saklayayım, bilmem ne yapayım, kendimi boşa attırayım. O attıramazsın oğlum. Senin cüssen ona müsaade etmez. Top sendeyken sen kendini boşa alamazsın.
hayır bir de mu-
Sen <unintelligible> oyuncusun anasını satayım ya.
muhtemelen kendisini muhtemelen kendisini Trabzonspor tarihinin en iyi santraforu falan zannediyor. Bak ben şaka yapmıyorum.
Hı hı, aynen. Aynen.
En iyisi kulübede kral. Bilgin olsun. Yani o çalınmalı işi bak. Kalenin ağzında Galatasaray maçında da yaptı aynısını. Ee, şeyde de yaptı. Bu maçta da yaptı. Muçi'nin ayağından top almasından da ben ekstra rahatsız oldum. Orada siz tabii farklı yorumlar yaptınız ama e, sizinki de doğru olabilir. O, o pozisyon üzerinde konuşmayacağım. Bu kalenin ağzında çalım deneme işleri falan o hocanın söyleyeceği bir şey değil yani. O ben babayım. Ben ligde üç tane atıyorum, beş tane atıyorum havaları. Bak bugün bir, bir puan kaybettik.
Şu
O Hacı'nın golü o pozisyondan sonra oldu biliyorsun.
He he, evet, ona mal oldu.
şu Galatasaray maçında bahsettiğin pozisyon çalım dedin ya, o ilkinde sıyrıldı, ikincisinde müdahaleyle karşı karşıya kaldı.
Hı hı.
Tam ceza sahası içerisinden kaleye doğru dönükken, yani yüzü kaleye doğru dönükken zaten orada, eee, ilk sıyrılmada topu ayağından fazlasıyla açtı ve sen hani hızlı bir oyuncu da değilsin, hani o topa yetişemezsin.
Abi o pozisyon
Bugün golde de açtı bu arada.
O çabukluk sende yok.
Ya
Bugün golde de yaptı aynısını da kıçına başına çarptı girdi yani. Bir şey olmadı.
Ya bu SofaScore maçın oyuncusunu Zubkov seçmiş. Hangi istatistiklere dayanarak seçtiler acaba?
Bu arada
Ya o işte muhtemelen topla daha çok buluşmuştur. Daha çok isabetli pas atmıştır falan zaten bugün.
topla buluşması değil bu arada ya. Ben şey olarak düşünüyorum.
Eee, attığı birkaç kilit pastan dolayı. Yani bayağı iyi paslar atmıştı.
Ya abi tamam da biz
Hani bindirene bindirene de attı, orta sahalara da iyi top da attı Zubkov bu maç.
biz biz Zubkov'un
Ama onun haricinde, eee, hani topa koşma, hani boşta kalan toplara ka- koşma ya da atılan ara paslara koşma konusunda bayağı vasattı. Defansif anlamda da zaten bir kayba da uğrattı bizi.
ya biz Zubkov'un ters tarafa uzun top atsın, oyunu genişletsin, oradaki adamla sıçsın diye biz Trabzonspor'u izlemek istemiyoruz artık bu şekilde.
E onu Visca da yapıyordu ki zaten.
Hiç ya, o yüzden onu diyorum ya ben abi atarım Visca'yı ya on bire bir iki maç.
Ya ben sonradan alacağımı, sonradan Zubkov alacağımı bildiğim için atmam. Yoksa ben de atarım da. <laughs> Muhtemelen otuz otuz beşte bile Zubkov'un girmesi gerekebilir yani öyle bir durumda.
Ya yok oğlum ya. Visca kırk beş dakikaya hatta altmış yetmiş dakikayı rahat rahat çıkartır ya.
Peki e, bugünkü Okay Baniya tercihi sizce sahaya nasıl yansıdı? Biraz oraya da dönelim.
Ya kim vardı yedeklerimizde? Oraya atabilecek başka adam. Bakalım.
Salih Salih'e sakat şeyini eklemiş bu arada Transfermarkt.
E, yok.
Antrenman eksiği yazmış açıklamaya da. Anlamadım o işi ama.
Yedek yedekte yok ki Salih. Arif Arif, Muçi, Visca, Sikan, Onuralp, Ahmet Doğan, Cihan, Ozan, Boran.
Bugün yedeklerde kim vardı lan harbi ben? Aa, kimse yokmuş ki oğlum.
Ben stoper tandemi konusunda şunu demek istiyorum. Bence yapabileceklerinin en iyisini yaptılar bu maç.
Ee, ya
Trabzonspor seviyesinde değil.
Trabzonspor
Değiller ama ya bu maç yapabileceklerinin en iyisini yaptılar.
Ya mesela Olayı Oulaï bu maç bence kötü bir performans sergiledi. Bunun nedeni de stoperdeki
iyi bozdular olayı.
Hem iyi bozdular hem de iki adam. Adam sürekli bunlardan top almaya geldi. Sürekli. Zaten çift merkezde oynuyorsun. Tamam mı? E, otuz otuz beş dakikada Augusto yoktu zaten ortada. A, çocuk sürekli bunlardan top almaya geldi. Hiçbir şey yapamadılar abi. Okay mesela orta saha orijinli bir oyuncu. A, yani bu kadar a-, geriden bu kadar kötü bir şekilde çıkaramazsın topları ya.
Evet.
Veya hiç risk almamak falan ne demek abi? Yanındaki adama pas vermek dışında hiçbir şey yapmadılar ya.
Ya bizdeki sıkıntı ekstra olarak şu. E, olay kısmını söylediğin için ekleme yapıyorum. Bizde hani stoperlerle orta sahalar arasındaki o takım boyu kısaydı ama bu sefer orta sahayla forvet ya da hücum hattı arasındaki takım boyu çok uzadı. Öyle yapınca. Ya orada bir denge kuramadın. Yani Alanya'yı bozacağım derken Alanya'nın sana yaratabileceği olası tehlikeler seni bozdu. Ve orada işte değişiklikler de biraz kötüydü bence. Ee, dört iki üç bire döndün olmadı.
Ya, e, Arif
Sol taraftaki ikiliyi iki üç kez değiştirdin olmadı. Bu biraz eldeki oyuncu e, kadrosuyla alakalı, kadro darlığıyla alakalı da olabilir ama sadece onunla alakalı değil yani.
Ee, başka neye değinebiliriz maçla alakalı? Pereira'yı bir tebrik etmek lazım.
Er Er
Onu bir ekleyelim.
Evet.
Maç maç dışı olacak ama Ertuğrul Bey Kadırga T V'ye çıkıp konuşursa biraz memnun olurum ben.
<chuckles>
Eyvallah. Doğru bir yere temas ettin. Ee, biraz yine maçın dışına çıkmak olacak ama ben şeye değinmek istiyorum. Ee, bu konuşmayı Trabzonspor puan kaybettiği akşam yapmak bence daha değerli. Bugün Twitter'da mesela şeyler gördüm işte. Ee, bu oyun işte Trabzonspor'un oynadığı bu oyun taraftarı tribüne çekmiyor.
Ya siktirsinler ya.
İşte böyle oyun izlemeye mi gideceğiz tribüne falan.
Gitmeyin abi. Allah.
Bak yani siz zaten gitmeyin bir.
<chuckles> Neyse ya.
İkincisi e, bu noktada tabii iletişimin ya bunlarla hiçbir şekilde iletişim dahi kurulmaması lazım ama asıl niyeti samimi olan taraftara karşı bunu şöyle anlatmak gerekiyor. Abi sen Trabzonspor bir sıfır öndeyken atıyorum iyi savunma yaptığında bundan mutlu olmuyorsan ya kardeşim niye ikiye atmadık ya diyorsan maçın sonunda böyle karnını kabarta kabarta sen Trabzonsporlu değilsin. Sen kendini bir jüri zannediyorsun. Orada gidiyorsun güya hani jüri gibi maçı değerlendiriyorsun. Elinde ciklet, çekirdek bilmem ne. Sen kendini jüri zannediyorsun. Sen jüri değilsin. Trabzonspor bir sıfır öndeyken iyi savunma yapıyorsa ben mutlu olurum. Trabzonspor iki iki berabereyken e, topu topa daha çok sahip oluyorsa, daha çok içeri orta kesiyorsa ben mutlu olurum. Trabzonspor hani diyor diyorlardı ya şampiyonluk sezonunda işte beraber savunma, beraber hücum. Abi taraftarlık budur. Sen jüriysen Digiturk'ü eve kurduruyorsun baba. Oradan da yapıyorsun. Sonra Twitter'a yazıyorsun onu. Ama Trabzon...
Aynen bizim bizim kafamızı sikiyorsun.
Heh.
<clears throat>
Aynen sen onu yapmaya devam et. Ama sen kalkıp da hani oyunla alakalı karnını kabarta kabarta konuşuyorsun ya. Hani Trabzonspor ya kardeşim biz bu oyunu mu izlemeye gideceğiz? Sanki oyun da kötüymüş gibi. Diyorsun ya. Ee, ne diyeyim yani? Hani sen buna devam et ama kalkıp bana ya işte tribüne gitmiyoruz ya falan yapma yani.
Abi
O oraya girme. Oraya girersen ben de sana girerim yoksa. Öyle bir sıkıntı olur yani.
İlk İlk on birden iki oyuncusu eksilmiş ve bu adamlar en kritik oyuncular. Gerek savunma anlamında gerek oradan topu ayak ayaklarıyla çıkartma anlamında. Evet ve çıkıp bu maç sonunda da hocayı şey yapabiliyorsun yani tartışma konusu yapabiliyorsun. Garip.
Ama Trabzonspor'un
Yedek kulübende Ozan Tufan oturuyor amına koyayım.
bak Trabzonspor'un mesela on sekiz on dokuzda oynatacağı on bir tane bile adam yoktu. Direkt ilk on bir kalitesinde. on bir tane on tane adam bile yoktu. Şu anda da nereden baksan on iki on üç tane var yani.
Hı hı.
Senin şartların bu.
Ya o bile yok.
Sen, sen bu sıkıntıları yaşayacaksın. Bu sıkıntıları gerekirse kendi ekonomik e, Sınırların içerisinde bunu çözeceksin. Bunu çözmek de senin görevin. O ayrı mevzu. Ama tribüne giden adam ya işte bu oyuncular mı izleyecek? Ya Trabzonspor'un son yıllardaki en değerli oyuncu grubu bu. En değerli teknik direktörü bu. Bu takım gidip savunma yapıyorsa ya işte Baniye ne güzel uzattın ayağını deyip onu alkışlayacaksın orada. Ya da Visca sahaya giriyorsa Visca'yı yuhlayacaksın. <laughs> Yani
<chuckles>
e, ben ben Visca özelinde değilim.
Ya ben ona da karşıyım bu arada ya.
Diğer oyuncular özelinde bir şey değişir ama Visca özelinde hiç değil. E, ve hani orada adam savunmada hani diyelim ki rakip bizi boğmuş son yirmi dakika. Orada takım savunmayı iyi yapıp üç puanı söküp alıyorsa sen o takımı alkışlayacaksın. Ya biz niye ikiye atmadık falan demeyeceksin. Bu değil. Trabzonspor'un şartları hiçbir zaman bu olmadı. Trabzonspor'un kuruluşunda dahi hayatta olan adamlar, Trabzonspor'un kuruluşunda dahi hayatta olanların çoğu eminim böyle konuşmuyordur.
Hele hele şu dönem hiç değil ya.
Ama o yirmi otuz yaş aralığı var ya bir. Bir de işte bu hani daha doğrusu on beş otuz diyelim. Bu aralık çok konuşuyor. Abi konuşmayın. Yani Trabzonspor'un e, ritmini, Trabzonspor'un duygusunu, Trabzonspor'un aklını düşürecek şekilde konuşacaksanız konuşmayın. Biz bu şekilde konuşmadığımıza inandığımız için geliyoruz YouTube'da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama siz kalkıp ya zaten tribüne giden e, adam arıyor. Kulüp bile ya başkan bile yana yakala tribüne <laughs> gidecek adam arıyor. Ya bilet fiyatlarından bu çok belli oluyor. Sen böyle bir ortamda takım zirveye oynuyor şu kadroyla, şu darlıkta.
Ve bu çok şey ha
Zirveye oynuyor. Sen kalkıp ya kardeşim falan yapmayacaksın.
bu çok üst düzey bir şey. Yani bu kadroyla Trabzonspor'un ilk üçün içerisinde yer alması on üçüncü haftaya yani gerçekten helal olsun ya. Bu hocanın başarısı abi. Başka hiçbir şey değil yani.
Daha geçen hafta şampiyonluk hesabı yapıyordun. Yani bu hafta da yaparsın ki ne olacak? Ligin önünde yirmi beş hafta var daha önünde.
Evet. Yani bir şey mi bitti? Yarış mı bitti? Sezon mu bitti?
Yani bomboş işler. Ya bunu söyleyen adamları bunun bak Twitter hesabı şu, Instagram hesabı şu deyip anlatmak lazım da o artık suça mı girer bilmiyorum yani. Bunu böyle linçlemek lazım.
Bir şey olmaz kanka, savunuruz sizi ya.
Eyvallah, sıkıntı yok. Ama yani vallahi burama geldi. Yeter abi. Bizim zaten biz Trabzon şehrinin yapısını biliyoruz. Siz bir de bize o negatif tarafları ekstra gözümüze sokmayın yani. Biraz biraz bir şeylerin ucundan tutun.
Ben geri zekalı olduğundan yapmıyorum ki bu videoyu mesela. Takımımı seviyorum, hocamı seviyorum. Bunun için burada bir şey yapıyoruz. Maça, yani ben İstanbul'dayım. Maddi durumum belli. Her zaman maça gitme durumum olmuyor. Ama Trabzonspor'la içli dışlı kalmaya çalışıyorum olabildiğince. Sen
Gideriz ya Başakşehir maçına mesela.
ya inşallah. Onlar ayrı konu.
Milli ara Biz gideriz abi, sıkıntı yok yani.
Ama yani bir şeylerin ucundan tutmaya niyetli olan insanları da bu yoldan çevirmeyin. Adamın canını sıkmayın yani. Diyelim, e, maça ilişkin geri dönüp söyleyebileceğimiz, söylemek istediğimiz bir şey var mı?
Ya Ya maça ilişkin değil de ben uzun vadeli bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Buş Buşari döndüğü zaman ve artık form tuttuğu zaman orayı üçleyeceğiz ya biz büyük ihtimalle yani. Öyle gözüküyor.
Ya öyle yapmak lazım.
Evet, santraforu da artık çift değil tek kullanırız büyük ihtimalle. Ben Onuachu'nun performansının artacağını düşünüyorum tek santraforda.
Ee, o olabilir.
Neden?
Ama işte orada Augusto'yu da kaybetmemek lazım. Ona göre bir plan çizmek lazım bence.
Abi keserim abi. Yani şunu şunu anlatamıyoruz ya. Bak Onuachu oynar, ilk on birde başlar. Alırım abi. altmışta yetmişte. Veya ne bileyim sol tarafta zaten Olayık ya da Muçi'yi tercih ediyoruz. Augusto'yu atarım bazı maçlarda. Zubkov abi ge- gelmesin abi. Augusto oynasın ilk on birde sahada. Zubkov yerine mesela ya.
Mesela. Zubkov yerine değil, ben Onuachu yerine de oynatırım ki tek santrafora döndüğüm zaman. Onuachu niye çıkmıyor abi oyunda?
Ya tabii canım, o tartışılacak bir konu zaten ya. Ya ben hocanın da bu kadar ne bileyim Fatih Tekke aslında böyle şeyler yapmazdı ya. Ya
Fatih Tekke şu anda hani e, çok daha çok daha ılımlı bir Fatih Tekke gösteriyor.
Ya biraz daha mecbur kalıyor ya.
Ben Fatih Tekke'nin her şeye göz yumacağını zannetmiyorum. Evet, futbolculuk dönemindeki Fatih Tekke ile aynı değil. Ama her şeye böyle göz yumup her şeye böyle tamam oğlum senin de gönlün olsun, senin de gönlün olsun diyeceğinizi hiç zannetmiyorum. O yüzden öyle Onuachu o kalenin ağzında çalım malım işlerini derhal bıraksın. Yoksa çalımın büyüğünü yer yani.
Ya şimdi baktım.
iki metre boyuyla çalımın büyüğünü yer yani.
Şimdi pozisyona baktım tekrardan. Abi yanından kimse yok gelen ya. Ya Muçi tamam orada da yani sol taraftan sağ taraftan kimse gelmiyor ya.
Abi sen orada topu hafif sola çekip vuracaksın zaten. Ya da sağa çekip vuracaksın.
Hayır bu da bu da
Sen senin orada vurmaktan başka bir çaren yok. Ama sen çalım deniyorsun.
Ya tabii. Bu da tar ya ama bence bu da tartışılacak bir konu abi. Sen senin kanat oyuncuların nerede ne yapıyorlar ya?
Ya, o yani ben çok sıkıldım bunlardan ya. Vallahi bezdim yani anasını satayım. Hiçbir şey yapamayan bir kanat ş rotasyonu var ya şu an bizde.
Ben
Hiçbir şey abi koşu bile atamıyorlar ya. Dribling atamıyor, koşu atamıyor, pas veremiyor, orta çekemiyor. Ya mesela ben Mustafa'dan çok memnunum ama onun sol bek oynaması bizim için artı değil eksi yazıyor bence ileride yani. Bindiriyor mesela, atıyorsun adamı. Tekte orta çeken adam yok abi. Çekecek soluna da işte içerideki adam pozisyonu kaybedecek, tekrar pozisyon yaratmaya çalışacak, yerleşecek falan filan. Mevsim geçiyor anasını satayım sağını alana kadar.
ben onu ben Mustafa'nın formunun düşmesini, verimsizliğini de öndeki oyuncuya bağlıyorum. Bakma bak. Pina değil, Pina'dan daha az atletik bir adam olsa sağ bekte o da sönerdi yani. O da form kaybederdi. Önünde Zubkov oynadığı zaman. Bence orada kanat e, yani gerekirse sola da adam alacaksın, sağda adam alacaksın. Farklı meziyetleri olan.
Tabii canım. Kesinlikle abi alacaksın yani. Ya da birini devşireceksin oraya. Augusto olur, ne bileyim Cihan.
Mesela bak e, solda sağ ayaklı, sağda sol ayaklı adam olacak diye bir şey yok. Sola koy, sola, sol ayağı da iyi olan bir adam koy mesela. Çizgiden orta atsın sana. Yok mu abi? Bir sürü takımda var bu.
Yeter ki oğlum. Yeter ki ya. En az en az attırırsın her maç bir tane onu açıyor ya. Ha biz yani iki metre santraforumuz var anasını satayım. Biz orta çekmiyoruz tek tek şeyde, tek pasta. Al, döndür, sağına çek, bir daha soluna çek, tekrar sağına çek. İçeri kat etmeye çalış. Ya ne yapıyorsun abi? İçeride iki metre adam var ya.
Bak şimdi sana iki tane gol hatırlatacağım. Bir, Fenerbahçe'yi yendiğimiz maç Kadıköy'de Vişça onu açıyor, orta açıyor. Hangi ayağıyla açıyor?
Hı hı. Tekte solda.
Solla açıyor. Bu adam sağ kanat oyuncusu ama o maçta sol kanatta oynadı. Sol kanattaki adam sol ayağıyla orta açtı. İkinci, bu sene Samsunspor'a attığımız gol. Zubkov hangi ayağıyla açtı ortayı?
Sağıyla.
Demek ki bütün olay kanat oyuncusunun topu içeri çekmesi değil.
Hı hı. Abi bunu da bunu da söylesin Fatih Hoca abi. Yani bunu bir tek biz görmüyoruz herhâlde.
Biraz böyle hani ters ayaklı değil düz ayaklı kanat meziyetine sahip oyuncular da almak lazım. Bak şu, şu videoda geldi aklıma yeni bir şey ya.
Ya da direkt şey maçı da mesela öyle. Pina bindiriyor Karagümrük maçında.
Hı hı.
Tekte sağ ayağıyla orta çekiyor. Onu açıyor.
Evet.
Orada röveşata gibi bir şey atıyor ya gol.
Hı hı.
O da tekte mesela. Anladın mı ya? Senin içeride hava topu hâkimiyeti çok yüksek olan bir oyuncun var.
Yani bir takımın
Sen tekte orta çekmiyorsun ya.
Bir takımın,
Ya bak şimdi bu Ha.
söyleyeyim sana atayım topu. Bir takımın bek, iki bek oyuncusunun da meziyetleri farklıysa, Mustafa ile Pina'nın meziyetleri farklı. Öndeki adamların da meziyetleri farklı olacak. Bizde ikisi de topu içeri çekiyor.
Hı hı. İkisi ikisi de forvetleşmeye çalışıyor.
Olmaz abi.
Ki bunun yanında senin on numara mevkisinde oynattığın ki orada oynatmıyorsun. Çift forvet olarak çıkıyorsun. Orada da oynattığın adam da forvetleşmeye çalışan bir adam. Sen dört tane forvetle oynamaya çalışıyorsun ileride. E, kim yapacak ortayı?
Yani doğru profilleri oraya yerleştirmediğin zaman önündeki dört oyuncunun da verimi düşüyor. Orada bir tane kanat oyuncusu, farklı profilde bir kanat oyuncu alalım. Kanat oyuncusu alalım. Mesela sol, şimdi Zubkov diyelim kesmeyeceksin.
Hı hı.
Sola sol ayaklı bir kanat oyuncusu aldık mesela. Oranın çehresi bambaşka değişir.
Ya, sol ayaklıya da gerek yok. İki ayağını da iyi kullanabilen, iki ayağı da orta çekebilen bir adama ihtiyacımız var.
Ha işte.
Bu kadar ya.
Vur parayı oraya mesela. Nedir?
Hayır, bu tekte orta işine niye bu kadar takılıyorsun diyenler olur belki de. Oğlum yani ceza sahası içerisine bir pozisyon alınacaksa ilk hamlede direkt koşup pozisyon almasıyla oyuncunun tekrardan geri gelip bir daha pozisyon almaya çalışması bir değil yani. Orada çünkü rakip savunma da oturmuş oluyor. Sen orada süreyi arttırdığın zaman.
Tabii canım. Bir de hani rakip savunma oturmuş oluyor.
<clears throat>
Rakip savunma da senin ne yapacağını aşağı yukarı ezbere biliyor artık. on ikinci hafta oldu ya.
Yani.
Alp mikrofonu kapatmış. Alp'te bir sıkıntı yok inşallah.
Yok yok. Ufak bir yoğunluk vardı sadece.
Eyvallah.
Ya, ben ben yine bu ma bu maçtan dere aşağı yuvarlanacağımızı düşünmüyorum.
Ee,
Öyle d d diye <chuckles> öyle diyen arkadaşlar var işte.
yok yok.
O şekil olmuş gibi.
Ya bizim zaten amacımız hani e, direkt şampiyonluk falan da değil.
<unintelligible>
Ya hani biz ne yapıyoruz? Hani her maç e, hani en iyi ihtimalle üç puan koparmaya çalışıyoruz. Öyle hani illa şampiyonluğa şartlandık. Ya amacımız bu değil zaten bizim.
Tabii canım.
Ha- Her maç mümkün ol- olabildiğince üç puan koparmaya çalışmak ya da bir puan koparmaya çalışmak.
Abi neyi nasıl daha iyi yapabilirim diye düşünmeyen adam başarılı olamaz. Ki Fatih Tekke bunu düşündüğünü her maç rakibe göre farklı şeyler deneyerek, farklı metotlar geliştirerek bunu yaptığını gösteren bir hoca. Sen neyi ne yapabilirim bu maçtan sonra çıkıp neyi ne yapabilirim diye düşüneceksin. Ya kardeşim tribüne adam gitmez tabii ya falan deyip karın kabartmayacaksın. Taraftar da düşünecek, sen de düşüneceksin. Buradan devam edeceksin. Yelkayadan toz alır. Bir ma- ertesi maç bir çıkarsın, üç tane dört tane atarsın. O bir şey değil ya.
<clears throat> Diyelim. Ee, videoyu burada noktalamış olalım. Bence güzel mesajlar içeren bir video oldu. Geleceğe dair ve bugüne dair. Ee, izleyenlerimize izledikleri için teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğenerek, yorum atarak, kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Bak.